Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü Etkin Kütüphane programına hoş geldiniz. Ben Evrim Özgen, hocamız Erkan Atalı.
Ben Atalı, Oyuncakçı Dede, başka bir söyleyişle diyoruz.
Evet.
Şimdi bugün sizlere çok basit bir oyuncak yapmayı düşünüyoruz. Bunun adı bazı yerde rüzgar gülü, biz yel değirmeni olarak yapacağız. Oldukça basit ve en ufak rüzgarda da çok rahat olarak dönebiliyor. Bunun için bize bugün Evrim Hanım yardımcı olacak. Ben de böyle kenarda seyirci olacağım bugün. Çünkü biraz kolum rahatsız. O nedenle çalıştırmak istiyorum. Buyurun Evrim Hanım. Önce parçaları bir sayalım. Neler lazım bize? Evet, rulo lazım.
Bir tane rulo karton,
Evet, peçete. Evet, rulosu.
hı hı.
Çöp şiş. Makas lazım olacak. Bir tane kurşun kalem lazım olacak. Bant lazım olacak şöyle. Bir de taban için şöyle bir mukavva veya atık bir karton parçası olabilir. Bir de kanatlar için şöyle bir A4 kağıdı gerekiyor. Biz önce güvenlik diyoruz çalışma esnasında. Kesinlikle çalışma esnasından sonra makasımız kapalı oluyor. Hiçbir zaman böyle bırakmıyoruz. Birincisi bu. İkincisi, makası kullanırken kesme işlemini iyice açarak şurasından kesiyoruz. Hiçbir zaman şuradan kesme yapmıyoruz. Ve siz yaştakiler için en büyük tehlike yapılan hataların başında da bant yapıştırma ve kesme esnasındaki yapılan hatalar oluyor. Kesinlikle bantı açtıktan sonra dişinizle kesmeyin. Veya dişinizle kopartmayın. Neyle kopartıyoruz? Açtıktan sonra Evrim ablanız şimdi açsın. Evet. Ne kadar lazımsa parmağıyla öyle kıstırıp makasla o şekilde kesiyorsunuz. Şimdi oyuncak yapmaya başlıyoruz.
Evet. Şöyle ben vereyim size. Önce bir tabanın oturması için ne yapıyoruz? Tabandan yaklaşık 2 santimetre kadar uzaklıktan bir çizgi çiziyoruz. Paralel.
Böyle elimizle destek alarak aynı hizada dairesel olarak çizgimizi çiziyoruz. Bakın aynı yerde buluştu.
Evet.
Sonra bir parmak kalınlığında uzunlamasına çizgilerimizi çizeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi çizgilerimizi uzunlamasına çizdik. Şimdi makasımızla bu çizgilerin üzerini kesiyoruz.
Çizgiden taşmayacak şekilde kesme işlemini tamamlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi makasın en pime yakın kısmından kesiyoruz ki daha kolay kesilsin, elimiz acımasın ve yorulmasın diye.
Evet. Sonra bu kestiğimiz çizgileri, parçaları dışarıya doğru büküyoruz.
Parçaları evet dışarıya doğru.
Evet. Bu şekilde düzlüyoruz. Şimdi Erkan öğretmenim, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bunu bunun üzerine böyle koyuyoruz.
Evet.
Bantı kesip kenarlarından yapıştırıyoruz. Şöyle bantı ben size vereyim.
Hemen alayım. Teşekkür ederim öğretmenim.
Şuradan düzleyelim ki güzel yerden yapıştırmaya başlayalım. Şimdi ben böyle uzunlamasına sağlam olacak şekilde yapıştırıyorum.
Evet, öylece
Sonra yine ne yapıyorduk? Makasla bandımızı kesiyorduk.
dişle kesmiyoruz, değil mi?
Evet.
Kopartmıyoruz.
Şimdi diğer tarafı sağlamlaştıralım.
Evet, gayet güzel gidiyor.
Her tarafını sağlamlaştırıyoruz.
Evet, bir de böyle. Evet, şimdi değirmenimizin binası tamamlandı. Buradan bir tane boya almak suretiyle şuraya bir kapı resmi yapacak. Şu tarafa bir kapı yapalım. Kapımız nasıl olacak böyle ki?
Elime turuncu geldi. Turuncuyla bir kapı yapacağım.
Evet, kemerli, evet.
Kemerli bir kapı yapalım. Öğretmenim ne taraftan yapayım? Bu.
Bu taraftan yapabilirsiniz.
Tamam.
Evet.
Şöyle.
Evet, yeterli. Evet. İsteyenler zaten istedikleri şekilde kapısını çizebilirler. İstedikleri renge boyayabilirler.
Kapıda kolu yapayım mı?
İsterseniz yapın.
Şöyle kapı olduğu anlaşılsın diye.
Evet.
Şuraya da bir tane kol yaptım.
Evet. Sonra isterse arkadaşlar dış kısmını taşla örülmüş duvarda çizebilirler.
Çizelim mi?
Şu az bir yerini çizelim. Gerisini kendileri eğer isterlerse tamamlasınlar. Evet, o şekilde yapabilirler.
Ben hemen tamamlayayım. Ne de olsa bitti.
Evet.
<laughs>
Şimdi bunun şurasını, şu dönen kısmı takacağımız için dönmede ömrü uzun olsun diye dış kısmından bir defa bantla takviye yapacağız. Ben şöyle yardım edeyim size.
Bir parmak aşağıda olacak şekilde bandımızı dolayacağız.
Aşağıda, evet.
Karton yuvarlak olduğu için çabucak dönebiliyor. O yüzden döndürerek yapıştırabiliriz.
Evet. Yeterli bence. Çünkü çöp şiş takıldığında böylece yırtılmamış olacak. Ömrü uzun olacak. Evet. Bu tamam. Şimdi sıra pervaneye geldi. Bunu şöyle koyalım. Evet. İsterlerse bütün A4'ten bir kare kağıt çıkaracağız. Şunu ben alayım şöyle. Evet. Bütün A4'ten bir kare kağıt çıkaracağız. İstersek yarım A4'ten kare kağıt çıkarırız. Yapacak olduğunuz pervanenin büyüklüğüne göre.
Evet, Erkan öğretmenimizin dediği gibi bir tane kare bir kağıt çıkardık. Ortasından bir iz bıraktık. Bir de bu tarafından iz bırakalım. Rüzgar gülü yapacağımız için çalışmalarımızda daha kolaylık sağlayacak.
Evet, bir A4 kağıdından kanatları yaparsak bu büyüklükte oluyor. Yarım A4'ten yaparsak bu büyüklükte oluyor. Seçim sizin. Dönmede en ufak bir fark yok. Her ikisi de aynı şekilde rahatlıkla dönüyorlar. Sonra orta kısımla kenar kısım arasını 4 eşit parçaya bölmemiz gerekiyor. En kolayı şu ucu göbeğe kadar. Evet, öyle yapıp bir iz yapıyoruz.
Orta iz bırakıyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi iz olan yerlere birer tane işaret koyalım.
Bizim orta izlerimiz burası.
Evet. Bunlar. Bir de ortaya da iz yapalım. Tam göbeğe. Evet. Ha, İkisinin ortasına birer tane iz yapalım. Göz kararı alsanız yeterli. Evet, orası.
Bu her iki noktanın tam ortasına da iz bırakıyoruz yine.
Tam ortasına, evet.
Evet. Şimdi makasla köşeden başlıyorsunuz.
Uçlardaki köşelerden bu ortada bıraktığımız şuradaki ize kadar keseceğiz. Böyle, böyle, böyle. Şimdi ben kesmeye başlıyorum.
Evet, kestik. Şimdi gene kağıdın dayanıklılığını artırmak için küçük bir bant daha kesip tam ortaya yapıştırıyoruz.
Ha, ortasına. Bandımızın ucunu katladığım için burası çöp oldu. Burayı alıyorum. Evet, ortasına bandımızı yapıştırdık.
Tamam. Evet. Şimdi uç deliklerinin yerlerini belirlememiz gerekiyor. Şuradaki köşeden bir parmak kadar içeriden, şöyle parmağınızı şu taraftan.
Şuradan.
Evet. Bu durumda bakın, kestiğimizde bu taraftan işaretlerseniz bu tarafa döner. Buradan işaretlerseniz bu tarafa döner. Ama dünyadaki hemen hemen tüm yapılan bu şeylerin hepsinin bu tarafa döndüğünü görüyorsunuz. O nedenle dönüş yönümüzü biz öyle ayarlıyoruz bu tarafa. Şimdi birer atlayarak diğer köşeleri de işaretliyorsunuz.
Şimdi burayı atlıyorum.
Evet.
Burayı işaretliyorum.
Evet.
Bunu atlıyorum. Burayı işaretliyorum. Bunu atlıyorum. Burayı işaretliyorum. Bunu atlıyorum. Burasını zaten işaretlemiştik.
Tam işaretli. Evet, deliyoruz. Neyle? Çöp şişle.
Çöp şişimizi de deleceğiz. En sivri olanını aldım.
Delme işleminde parmağınız karşıda olmasın.
İşaretlediğim yerlerde iz bırakacağım.
Evet.
Ama parmağımı koruyorum öğretmenimin dediği gibi.
Şurada da yapabilirsiniz. Eğer isterseniz bunu şurasına koyup bastırabilirsiniz yani orada.
Dört tarafı oldu. Bir de ortasından deliyorsunuz şimdi.
Bir de
Tamam.
bantladığımız yerin ortasını da deldik.
Şimdi tutuyorsunuz şu şekilde. Dış tarafından deldiğiniz yerden çöp şişi takıyorsunuz. Dışından, evet. Sonra şöyle dıştan taktık değil mi? Evet. Sonra buradan.
Şöyle değil mi öğretmenim?
Evet. Bir tane kaldı herhalde. Şuradan alın. Eğer isterseniz arka taraftan da yapabilirsiniz. Evet. Evet, taktık.
Öğretmenim şunda bir hata oldu sanırım.
Evet. Ortadan da takıyorsunuz. Evet. Şimdi daha fazla kaydırmadan şu uçtan bu taraftan bantlıyorsunuz. Şuradan.
Nereden bantlıyoruz öğretmenim?
Şuradan bantlıyorsunuz. Şu böyle tuttuğunuzda ön tarafından.
Tamam.
Şuradan bantlıyorsunuz. Küçük bir parça. Daha iyice, iyice ucundan, evet.
Ha, şey küçük olacak. Tamam. Hemen şöyle bir keselim. Böyle doluyorum. Hemencik bant yapışsın diye.
Evet. Böylece buradan çıkıp gitmemiş olacak. Şimdi bunu kaydırın uca doğru. Tamam. Pervanemiz hazır. Sıra geldi binaya takmaya. Şu kapı yaptığınız yerden şuradan çöp şişle deliyorsunuz. Şuradan başka bir çöp şiş alalım.
Tamam. Şimdi kapının üstünden
Şimdi şöyle yalnız bir ölçü alacaksınız. Bunu buraya taktığınızda pervane yere değmesin. Yani buradan değil de pervane açıkta kalacak şekilde.
yukarıdan. Evet.
Yukarıdan, şuradan bir yerden delebilirsiniz. Evet.
Nereden deliyoruz? Bantın üzerinden.
Evet. Evet, deldik.
Evet, devam ediyorsunuz. Bu taraftan çıkacak ucu. Bir de şu yere paralel olacak. Evet. Tamam. Bunu al şimdi geriye. Kalemin ucuyla delikleri biraz genişlet. Şimdiden uçmaya başladı vallahi.
Evet.
Evet.
Deldik.
Şimdi dönerken pervanemiz gövdeye değmesin diye araya şu kadar bir,
Ha, pipetimiz orada değil mi öğretmenim?
evet, pipeti takıyor.
Ben de pipeti arıyordum.
Evet.
<laughs> Pipetimizi taktık.
Evet.
Bakın geçirdik. Şimdi bu
Delikten de geçiriyoruz. Evet. Rahat dönüyor. Tamam. Şuradan da bantlayalım. Çıkmasın.
buradan değil mi?
Evet.
Şu kadarcık kesmem yeterli.
Evet, yeterli. Evde küçük kardeşleri varsa kesinlikle çöp şişleri ortada bırakmasınlar. Uçları sivri, kardeşler birbirlerine zarar verebilirler.
Döndürerek doladım. Bandı yapıştırdım.
Evet, şimdi şu fazlalığı kesiyoruz. Makasla iz yapıyorsunuz. Evet, o kadar yeter. Şöyle, nefesin kuvvetli mi? Üfle bakayım şöyle bir. Bayağı kuvvetli. İyi hoca olursunuz <laughs> ileride. Evet, şeyimiz burada hazır. İsteyen arkadaşlar, biz zamanımız olmadığı için tam şey yapamadık ama renkli renkli buraları ne yapabilirler? Boyayabilirler. Ne yapsınlar? Yaptıklarının resimlerini göndersinler mi?
Evet, hepimiz bu süreçte evde kalıyoruz. Ne yapıyoruz? Yel değirmeni yapıyoruz. Ve bize yaptığınız yel değirmenlerini gönderiyorsunuz. Biz de bakalım ne kadar güzel yapmışsınız. İzleyelim, tamam mı? Şimdi ne yapalım hocam?
Vallahi benden bu kadar diyorum.
<laughs> O zaman biz hemen siz işe koyulun diye programı kapatıyoruz, sonlandırıyoruz. Biz katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Bu süreçte sağlıkla evde kalın diyoruz.